Merhaba arkadaşlar. Kültürel içerikli videolarım takipçilerim tarafından çok beğeniliyor ve sizlere bu videomda İlber Ortaylı'nın tavsiye ettiği 26 yabancı filmi aktarmak istiyorum. Birinci film Potemkin Zırhlısı, ikincisi Alexander Nevsky, üçüncü film Bir Kuşak, dördüncüsü Wesley, beşinci film Küller ve Elmaslar, altıncısı Vaatler Ülkesi, yedinci film Waterloo, sekizincisi Dünyayı Sarsan 10 Gün, dokuzuncu film Constance, onuncusu ise Macarlar, 11. film Mephisto, 12.si ise Albay Rab, 13. film Taraf Tutmak, 14.sü ise Teorem, 15. film Decameron'un Aşk Öyküleri, 16.sı ise Roma, 17. film Satirikon, 18. ise Leopar, 19. film Lanetliler, 20. ise Venedik'te Ölüm, 21. film Roma Açık Şehir, 22. ise İtalya'ya Yolculuk, 23. film Bisiklet Hırsızları, 24. ise Umberto D, 25. film Lili Marlene, 26. ve son filmimiz Jesus of Nazareth. Arkadaşlar, bazı insanların kitap okuma alışkanlığı olmayabilir. Film izleyerek kendilerini geliştirirler. Ufku, vizyonu geniş insanlar olurlar. İlber Ortaylı gibi böyle genel kültürü çok kuvvetli olan birinin tavsiye ettiği filmi, 26 film mutlaka izlemelisiniz. Mesela kendinize bir program yapın. Haftada bir film izleyin. 6-7 ayda inanın ki size çok şey katacaktır bu filmler. Arkadaşlar, milyonlarca takipçiye ulaşırsam çok projem var. Maddi imkanı olmayan başarılı öğrenciler olsun, engellilerin eğitimi olsun, sosyal hayatta, iş hayatında olmaları olsun. O kadar çok güzel projelerim var ki sizlerden tek istediğim çevrenizde beni duyurun. Takipçi sayımızı, izlenme sayımızı artıralım. Yorum bölümüne yorum yapın, videoyu izleyin, likelayın arkadaşlar. Sanatla kalın, hoşça kalın.